Who does not talk about her or his friend diyor arkadaşlar. Kim arkadaş hakkında konuşmuyor diyor. Kevin, Daniel is my buddy. Daniel benim kankam. We get on well. Birlikte iyi geçiniyoruz. We often spend time together. E, genelde birlikte zaman harcarız diyor arkadaşlar. O halde Kevin arkadaş hakkında konuşmakta. Lucy is my best friend and I count on her. Benim en iyi arkadaşım. Lucy benim en iyi arkadaşım ve ona güvenirim. She always tells the truth. Her zaman doğruyu söyler. Bakın yine arkadaş hakkında konuşuyor. Sarah, I love Carol. Ee, Carol'ı seviyorum. She is my classmate. O benim sınıf arkadaşım. She is helpful and kind. Ee, yardımsever ve kibar diyor arkadaşlar. I trust her. Ona e, güvenirim diyor. Sarah da arkadaş hakkında konuşuyor. Mark ise my class starts very early so I get up at seven every morning. E, derslerim çok erken başlıyor. E, bu yüzden her gün her sabah yedide kalkıyorum. Then I have breakfast diyor arkadaşlar. Sonra da kahvaltı yapıyorum diyor. Mark burada arkadaş hakkında konuşmuyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. According to the chart, she is not going to go out on blah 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 afternoon diyor arkadaşlar. Yani e, tabloya göre, grafiğe göre o öğleden sonra ne yapmıyor arkadaşlar? Ona bakmamız gerekiyor. Yani daha doğrusu dışarıya hangi gün öğleden sonra çıkmıyor arkadaşlar? Bakın burada e, Monday'de yani pazartesi günü öğleden sonra nereye gidiyor arkadaşlar? Kütüphaneye. Çarşamba günü sinemaya gidiyor. E, Thursday'de yani perşembe günü arkadaşlar ne, ne yapıyor? Kuzeni için yemek pişiriyor. E, Cuma günü ise arkadaşlar burada dans kursuna gidiyor. E, dolayısıyla bakın salı günü evde dinleniyor. Dışarıya çıkmadığı gün salı günüdür. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Which of following picture does not match with one of these sentences above diyor arkadaşlar. Aşağıdaki resimlerden hangisi yukarıdaki cümlelerle birisiyle eşleşmez diyor. Chop an onion for the soup diyor arkadaşlar. Yani e, çorba için soğanları doğra diyor. Burada soğan doğrama C seçeneğinde. Melt some butter in a pan, bir tavada e, biraz yağ erit diyor arkadaşlar. E, o da B seçeneğinde mevcut. Boil a few eggs for breakfast. Kahvaltı için birkaç e, yumurta kaynat diyor arkadaşlar. O da A seçeneğinde mevcut. Yani bizde hangisi eşleşmemiş oluyor burada? Patates kızartması olan eşleşmemiş oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Which of the following questions completes the dialogue diyor arkadaşlar. Yani aşağıdaki sorulardan hangisi e, diyaloğu tamamlar diyor. Robert, hello, merhaba, this is Robert calling. E, Robert aramakta ve bir soru sormuş sonrasında. Linda, hang on a minute, I will get him. E, bir dakika bekleyin, onu getireceğim diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne sormuş olabilir? Arthur'un e, orada olduğunu, yani arkadaşının orada olduğunu sormuş olabilir. Dolayısıyla burada is Arthur in? Arthur orada mı? Sorusu doğru olacaktır. Yani A seçeneği doğru seçenektir.
Where should they go? Nereye gitmeliler diye sormuş. O halde parçamızı okuyalım. Fred and his family want to go to Turkey for their summer holiday. Yaz tatili için Fred ve ailesi Türkiye'ye gitmek istiyor. They just want to rest in a hotel with a nice beach diyor arkadaşlar. Ee, bir iyi güzel bir plajı olan bir otelde dinlenmek istiyorlar diyor arkadaşlar. Şimdi kartları okuyalım. Kuşadası, you can have a great vacation with sea, sun and sand diyor arkadaşlar. Çok iyi bir tatil geçirirsiniz diyor. Neyle? Ee, güzel bir deniz, güneş ve kumla. Uludağ'da ise if you want to learn how to ski, you should have a winter holiday in Uludağ diyor arkadaşlar. Nasıl kayılacağını öğrenmek istiyorsanız e, Uludağ'a kış tatiline gelmesi, gelmelisiniz diyor. E, bize yaz tatili gerekiyordu. Uludağ'ı bu yüzden eleyebiliriz. Kapadokya, this town is in the central of Anatolia and it is full of natural beauties diyor arkadaşlar. Bu şehir e, Anatolia'nın neresindeymiş? Yani Anadolu'nun merkezindeymiş ve birçok e, doğal güzellik mevcutmuş. E, burada deniz, kum yok. Dolayısıyla Kapadokya'yı da elemeliyiz. Efes, if you want to spend a fascinating time, e, you should visit Efes diyor arkadaşlar. Harika bir zaman geçirmek istiyorsanız e, Efes'i ziyaret etmelisiniz. It is full of history. E, tamamıyla tarihi bir yer diyor arkadaşlar. Evet, bize tarihi bir yer değil, denizli bir yer gerekiyor. Çünkü e, sahil kenarında bir yere gitmek istiyorlardı. E, dolayısıyla burada Kuşadası en uygundur. Yani cevabımız A seçeneğidir. When we put the sentences in order to make a dialogue, which order is correct? Ee, doğru sıraya doğru sıraya yerleştirin demiş arkadaşlar diyaloğu. E, dolayısıyla şimdi baş, bakacak olursak üç ile başlayalım. Shall we come together at my home this evening diyor arkadaşlar. Yani bu akşam birlikte bizim eve gidelim mi demiş. Sonrasında ise burada üçten sonra beşe bakacak olursak bakın cevap olarak sure we can watch videos on the net, internetten e, video izleyebiliriz demiş arkadaşlar. üçten sonra beş gelecektir o halde. Sonrasında ise ikiye bakalım. I am sorry but I can't connect to net diyor. Özür dilerim fakat e, internete bağlanamıyorum diyor arkadaşlar. Sonrasında ise bakın dörtte we can watch a movie on T V'den. O zaman televizyondan e, film izleriz diyor, izleyebiliriz diyor arkadaşlar. E, sıralama o zaman nasıl gidiyor? üç, beş, iki, dört olarak gidiyor. Yani B seçeneğindeki gibi. En sonda ise that's a good idea, iyi bir fikir, I would love to. Bunu sevdim, e, bunu isterim demiş arkadaşlar burada. E, yani televizyon izlemeyi isterim demiş. E, dolayısıyla B seçeneği doğru olacaktır.
Cevabımız B seçeneğidir. How many of these rules are in wrong list diyor arkadaşlar. Yani kaç tane kural e, yanlış listededir diyor. Burada school kuralları var arkadaşlar. Yani okul kuralları var. Never come to the classes late diyor. Yani derslere asla geç gelmeyin. Bu bir okul kuralıdır. Listen to your teachers during the lessons. Ders boyunca e, öğretmenlerinizi dinleyin. Help your mother in a kitchen diyor arkadaşlar. Yani annenize mutfakta yardım edin. Bir okul kuralı değildir. Tidy up your room regularly. Odanızı düzenli olarak temizleyin. Bu da bir okul kuralı değildir. Respect your teacher. Ee, öğretmenlerinize e, saygı duyun. Bir okul kuralıdır arkadaşlar. E kaç tanesi okul kuralı değil? İki tanesi. Dolayısıyla doğru cevabımız two A seçeneğidir. Which of the following pictures does not match with one of these sentences above diyor arkadaşlar. Yani aşağıdaki resimlerden hangisi yukarıdaki cümlelerden birisiyle eşleşmez diyor. I must iron the clothes at home. Evde e, ütü yap, e, yapmakla yapmam lazım diyor arkadaşlar. E, dolayısıyla ütü yapmak nerede? Burada C seçeneğinde mevcut. Taking out the garbage is my duty. E, görevim çöpleri dışarı atmak diyor arkadaşlar. E, burada mevcut mu? Değil. Cooking for dinner is my responsibility. Yemek pişirmek benim sorumluluğum diyor arkadaşlar. E, burada yemek pişiren hangisi? B seçeneğinde mevcut. I am responsible for doing the laundry diyor. Yani çamaşırları yıkamak benim sorumluluğum diyor. E, dolayısıyla A seçeneği de doğru olacak. Eşleşmeyen D seçeneğidir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Which of the following questions does not Linda ask Thomas diyor arkadaşlar. Yani Linda'nın Thomas'a sorduğu sorulardan birisi değildir diye sor, sormuş bize. Linda bir soru sormuş ve sonrasında historic sites or the seaside demiş arkadaşlar. Yani e, historic sites tarihi yerler mi yoksa deniz kenarı mı demiş. Dolayısıyla burada e, ne sormuş olabilir arkadaşlar? Hangisini tercih edersin diye sormuş olabilir. Yani which one do you prefer? Hangisini tercih edersin? Doğru olacaktır burada. Thomas da I would rather, e, I would rather go to the seaside demiş. Yani deniz kenarına gitmeyi tercih ederim. Linda sonrasında bir soru sormuş. Thomas da because it is more enjoyable and relaxing demiş arkadaşlar. Yani e, çünkü çok e, eğlenceli ve dinlendirici demiş. O zaman neden e, deniz kenarını seçtiğini sormuş olabilir Linda. Yani why do you think so? Neden böyle düşünüyorsun? E, sorusu buraya uygun olacaktır. Sonrasında Thomas'ın diğer bir vermiş olduğu cevap ise yes, I went to Greece. E, evet, e, Yunanistan'a gittim. It was great trip. Güzel bir e, yolculuktu. I swam and had sunbath all day diyor arkadaşlar. Yüzdüm ve e, tüm gün boyunca güneşlendim diyor. O zaman e, Ne demiş olması gerekiyor burada? Yes'li bir sorumuz var arkadaşlar. Did you go holiday last year? Ee, geçen yıl tatile gittin mi? Evet, I went to Greece. Yunanistan'a gittim. Burada doğru olacaktır. Have you ever been to Turkey? E, hiç Türkiye'de bulundun mu sorusunun cevabı yes, I went to Greece olamaz. Dolayısıyla C seçeneği burada sorulmamıştır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Which of the following disasters match with this text diyor arkadaşlar. Yani hangi doğal afet e, bu parçayla eşleşir diyor. There was a bad disaster in our town yesterday. Şehrimizde dün çok kötü bir doğal afet oldu diyor. It snowed too much and a big amount of snow came from the top of a mountain diyor arkadaşlar. Dağın tepesinden çok büyük bir e, kar gelmiş. E, dolayısıyla bu nedir? Çığdır arkadaşlar. Yani avalanche burada e, bu parçayla eşleşir. Yani cevabımız C seçeneğidir.